Evet arkadaşlar, pratik ve ucuz bazı aküleri şarj etmek için iki yüz yirmi volt köprü diyotla bir şarj aleti yapacağız. sıfır volt yetmiş iki volta kadar şarj edebiliyor. Kullanacağımız malzemeler: bir tane iki yüz yirmi volt kablo, bir tane köprü diyot, bir tane halojen yüz wattlık ampul. Şu şekil. Şimdi başlayalım. Evet. Önce iki yüz yirmi kalan kabloyu A C'nin girişine lehimliyoruz. Direkt. Yani fazla nötr fark etmiyor. Şu şekil. Kısa devre olmasın diye de şunu geçirelim. İkincisi, buradan çıkıştan gelen kablomuzun halojen ampulün ikinci ucuna ben şimdi lehim yapmayacağım. Göstermek için söylüyorum. Şu şekil bağlıyoruz. Bunun girişini de buraya bağlıyoruz. Ne oldu? iki yüz yirmi geldi. Nötr veyahut da faz direkt girdi. Diğer e, kablonun ucu da ampulden dolaştı. Köprü diyotumuza geldi. Şimdi burada taktığımız zaman şu şekil olacak. Lambamız da burada. Direkt iki yüz yirmiye taktığım zaman lamba yanmaz. Bu şekilde. Şimdi elimde bir tane denemek için size de göstereceğim. Şöyle bir tane power batarya diye bir otuz altı voltluk dört buçuk amperlik bir scooter bataryası var. Bunun voltajını da bir ölçelim.
Bunun voltajını bir ölçelim şu şekil. Artı artı eksi eksiye. Evet. yirmi altı nokta yirmi yedi, yirmi yedi nokta dört beş bir voltaj var. Şimdi burada. Bunu şimdi biz bunu tabii krokotür maşalarla fazla uzatmayayım diye önce artıyı artıya, eksiyi sarıyı da eksi yapalım. Buraya değdirelim. Şu şekil. Şimdi kırmızı artı, sarı eksi. Evet. Yapacağımız işlem bu kadar. Sadece siz direkt iki yüz yirmi volt fişe takacaksınız. Taktığınız zaman buradaki lamba şu anda şarj ediyor. Bakın lamba yandı. Yani yüz watt, yüz wattlık bir ampulün bir, bir amper kadar bir anca bir e, şarj verir. Yani bu bataryayı en aşağı sekiz on saatte doldurabilir ama yani sizi yolda bırakmaması için bu, bu yani yüzde yüz garanti bir şey değil. Örneğin bu şekilde batarya bulamıyorsunuz. Şarj aleti, affedersin, şarj aleti bulamıyorsunuz. otuz altı voltluk şarj edecek. Ee, bu şekilde yapıp sizi işinizi görebilir. Evet. Şu anda zaten başladı doldurmaya. Tabi bu hemen dolmaz. Dolduğu zaman tekrar bir bataryayı ölçelim bakalım. Evet. Bunu da söktük. Bekledikten sonra bakacağız. Bir ölçelim bakalım. Şu anda görmüş olduğunuz voltaj otuz yedi nokta fazla bileme doldurmuş. Yani bu on saatlik bir süre. Yani beş on dakika değil. Zaten doldukça ampul güçleniyor. Isısı gitgide güçleniyor. Bu halojen olması şart. İkincisi, e, aman dikkat edin. iki yüz yirmi burada. Her şeyinizi düzgün yapın. Ceyran çarpma olasılığı çok yüksek. Faydamız olduysa ne mutlu bize.